Hepinize merhaba arkadaşlar. Lego videomuzun ikincisi geldi. E, iki yüz görüntülenmeye hedeflemiştik ve iki yüz görüntülenmeyi iki gün içinde geçtik. E, bu bizim için çok önemli bir şeydi. Hepinize iki, ilk olarak bunun için teşekkür ederim. E, bu sefer hedeflediğimiz sayı görüntülenmenin yanında like da bekliyoruz. dört yüz görüntülenme yüz like olarak hedefledik. Desteğinize ihtiyacımız var. Be- videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. İsterseniz videomuza geçelim. E, kutumuzu açmadan önce isterseniz ilk bir kutumuzu tanıtayım. iki yüz doksan beş parçalık bir Hidden Side Plane serisinden devam edeceğiz. Spencer geçen geçen videodan bildiğiniz kadarıyla onunla birlikte dört tane karakterimiz var. Bir de Hidden Side'in kendi uygulamasında Hurricane diye bir karakterimiz var ekstradan. Bu uygulamayı da tanıtacağız size bugün vakit vakit yeterse. İsterseniz kutumuzu açalım. Ee, Ege istersen sen yine geçen videodaki gibi üstten bastır, ben de alttan bastırayım. Patlattın mı? Tamam. Şuradan. Birinci. İkinciymiş o, pardon. Şimdi birinci. Ve ekstradan başka defterimiz var. Yine talimat defterimiz. Ve stickerlarımız her zamanki gibi. İsterseniz yapalım. Ee, paketlerimizi açalım. Hatta açmadan önce şu kitapçığımız ve stickerları kenara koyalım. Sen birinci paketi aç istersen. Ben de ikinci paketi açayım. Yavaşça dök. Yavaşça. Aç hepsini. İçinde bir parça kaldı. Başka açmadığın paket var mı?
Hayır.
Tamam. Burada da bir parçamız var ama bunu açalım. Ya da bunu daha sonra açalım diyecekken açtım.
Bir tane pelerinimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi özel yapım. İsterseniz yapmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi ben size karakterleri bir tanıtayım. Birinci karakterimiz şöyle bir karakter. Bunun bir de insansı kafası var. Şöyle bir şekilde.
Hı hı.
Burada bir karakterimiz daha var. Bu Jack. Geçen videodan hatırlıyorsunuzdur.
Bir gösterebilir misin yüzünü bize onun? Elini çek bir, iyice görelim. Tamam.
Son karakterimiz de El Fuego.
Pelerinli olan değil mi?
Evet.
Pe- pelerini zor çıkarmıştık sanki. Bitti mi karakterler? Yaptın mı hepsini?
Bir de diğer setten hatırladığınız gibi Spencer hayalet köpeğimiz.
Tamam. Efe'ye de bakalım bu taraftan. Kaçıncı sayfadasın Efe?
on altı.
on altıncı sayfadan yapmaya devam ediyorsun.
Aynen. Ee, uçağımızın temelini oluşturduk. Kanat ve zemin olmak dolayısıyla. Altında ka-, ekstra panelleri takacağımız yer var. Karakterlerimiz var. Jack yine. El Fuego'ydu yanlış hatırlamıyorsam. Pilotumuz. Ve Mary Braxton, bu yeni bir karakterimiz. Şöyle değişik bir karakterimiz var. Bir de Spencer, hayalet köpeğimiz. Her zamanki gibi. Devam ediyoruz.
Efe nasıl gidiyor?
Gayet iyi gidiyor. El Fuego'nun uçağını bitirdik. Yani çok az kaldı.
Hı hı.
Temelini oluşturduk dediğim gibi. Tekerleğini taktık altına.
Tamam.
Bu şekilde.
Tamam. Kalan parçalarda burada hala epey parça var.
Bu, bu sefer biraz da ben yapabilir miyim?
Az kaldı.
Az az.
Tabii.
Tabii ki.
Evet. Uçak epey ilerlemiş durumda. Bakalım şöyle. Bakalım. Evet, parçalar da takıldı. Evet, uçak epey ortaya çıktı. Kaçıncı sayfadasınız şu anda çocuklar?
yetmiş beşteyiz.
Kitap kaç sayfaydı?
Kitap emin değilim ama seksen küsür olması lazım. seksen üç seksen dört sayfa.
seksen dört sayfa. Az kalmış.
Az kaldı aynı.
Tamam, devam edelim. Evet, şu anda Efe uçağın hangi kısmını yapıyorsun?
Ön pervanesini yapıyorum. Bitmek üzere zaten. Temelini oluşturduk. Sadece aksesuarları kaldı.
Pervane de burada herhalde Ege'nin önündeki. Karakterlerimiz de orada bitmesini bekliyorlar. Bakabilir miyiz şöyle yakından? Evet.
Yakına bir saniye. Ee, yaklaşık iki saatlik bir uğraştan sonra şeyimiz, e, uçağımız bitti. Ege ile birlikte yaptık. Ege, sence diğeri mi daha güzeldi, bu mu?
Bu.
Değil mi?
Evet.
Plane. Parça olarak da daha fazla olduğu için süre de tabii ki normal olarak daha uzun sürdü. Gördüğünüz gibi şurada ateş edebilmemiz için kendi mermileri var. Ama şimdi sıkmayalım, hiç gerek yok ortalığı dağıtmaya. Pervanemiz var şurada. Şöyle dönen bir pervanemiz. Fanlarımız var burada. Açılıp kapanabilen. İçi gözüküyor. Jack diye karakterimizin telefonu. Şöyle koyayım.
Sonra Elfiego, Jack ve son karakterimiz Mary Braxton. Hepsi burada.
Bu diğer Legosu değil mi? Bir önceki.
Evet, bu da diğer Legomuz.
İkisi de hidden side değil mi bunların?
Evet, ikisi de hidden side. Ege, benimle bu şeye katıldığın için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bir de bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Unutmayın, dört yüz görüntülenme ve yüz like'da yeni bölüm gelecek. Görüşürüz.